Öncelikle Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler arasında İspanya, Fransa, İtalya, Slovenya, Hırvatistan, Bosna Hersek, Karadağ, Arnavutluk, Yunanistan, Türkiye, Kıbrıs, Suriye, Lübnan, İsrail, Mısır, Libya, Tunus, Cezayir ve Fas gibi tam 19 farklı ülke yer alıyor. Peki bu Akdeniz ülkelerini birleştirip tek bir devlet haline getirseydik neler olurdu? İlk olarak ismi Akdeniz Birliği olurdu. Toplam olarak nüfusu ise 510 milyon 600 bin civarında olur ve böylece dünyanın en kalabalık ülkelerinde de Hindistan ile ABD'nin arasında 3. sırayı alırdı. Akdeniz Birliği'nin etnik gruplarına göz atacak olursak öncelikle en büyük çoğunluk olan %19.6'sı Mısırlılardan oluşurdu. İkinci büyük çoğunluğa ise %16.3 ile Türkler gelirdi. %13.2 Fransız, %12 İtalyan, %9.3 İspanyol, %8.5 Cezayirli, %8 Faslı, %4 Suriyeli ve kalan %9.1'lik kısmı ise Yahudiler, Yunanlar ve diğer ırklar oluştururdu. Bu durumda ülkenin resmi dili İngilizce, Arapça ve Türkçe olmak üzere 3 dilden oluşurdu. En çok konuşulan dillerde ise ülkenin yaklaşık %47'si Arapçayı anlardı. %17'lik kısım Türkçe konuşurken kalanında ise İngilizce, Fransızca, İtalyanca ve İspanyolca olmak üzere diğer diller konuşulurdu. İnançlara bakarsak nüfusun çoğunluğu olan %56'lık kısmı İslam oluştururdu. %30'da Hristiyanlık yer alırken %12'de ateizm bulunurdu ve kalanını ise Museviler ile diğer inançlar oluştururdu. Çoğunluğu İslam ve Hristiyanlık oluştursa da Akdeniz Birliği ülkesinin resmi dini olmaz ve laik bir şekilde yönetilirdi. En büyük 5 şehrini sıralayacak olursak öncelikle lider şehirde İstanbul yer alırdı ve onu sırasıyla Kahire, Paris, Madrid ve Milano takip ederdi. Başkent olma konusunda ise İstanbul ile Roma arasında kalınırdı. Fakat en mantıklı seçime göre Roma olması ülkeye yarar sağlardı. Çünkü eğer İstanbul olursa devlet kolay işgal edilebilirdi. Başkent Roma olduğuna göre ekonomiye göz atarsak toplam gayri safi yurt içi hasılası 9 trilyon 152 milyar Amerikan doları olurdu. Yani bu para ile dünyanın en büyük ekonomilerinde Çin ile Japonya'nın arasında 3. büyük ekonomi olurdu. Ülkenin kişi başına düşen milli geliri ise ortalama 5579 dolar olurdu. Yani bu gelir ülke halkının orta düzeyde kazancı bulunduğunu göstermektedir. Ayrıca kişi başı nominal sıralamada Paraguay ile Jamaika'nın arasında kalarak 94. sıraya yerleşirdi. Akdeniz Birliği'nin başlıca gelir kaynakları turizm, otomobil üretimi, sanayi ve balıkçılık sektörleri olurdu.
Ülkenin ordusuna bakacak olursak toplam olarak aktif asker sayısı 3 milyon 130 bin civarlarında olurdu. Yani bu sayı ile dünyanın en fazla aktif askere sahip ülkelerinde Çin'i geçerek liderliğe otururdu. Askeri bütçede ise toplam 189 milyar dolarlık bir bütçesi bulunurdu. Yani ordusuna en çok harcama yapan ülkelerde ABD'nin hemen arkasında ve Çin'in önünde olacak şekilde ikinci sıraya girerdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecekteki videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.